Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam benden sonra gelecek diyor. Ben Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlıyorum. Senin şu aciz ve fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin, 1000 derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek şahıs Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatim yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı, yardımcı kuvveti ve o büyük kumandanın piştar bir neferi, öncü bir askeri olduğumu zannediyorum. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hicri 1400'de gelecek. İstikbal-i dünyeviyede 1400 sene sonra yani Hicri 1400'de gelecek bir hakikati Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı asırlarında kendi yaşadıkları dönemde karip, yakın zannetmişler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam benden sonra hayatın geniş dairesinde faaliyet gösterecek. Ben de mezarımdan onu seyredeceğim. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri yani Mehdi Aleyhisselam ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakiki beklenilen ve benden sonraki asırda gelecek bir zattır. Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki, her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse, harekatını o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek ve hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Risale-i Nur'u kendine program yapacak, neşr ve tatbik edecektir. Bu hakikatten anlaşılıyor ki, sonra gelecek o mübarek zat, Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek. Üstadımız açıkça, ben sonra gelecek acip şahsın öncüsüyüm. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hicri 1400'de gelecek. Bu devirde değil, hayatın geniş dairesinde faaliyet yapacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde ben vefat etmiş olacağım. Mezarımdan onun faaliyetlerini seyredeceğim. Hazreti Mehdi Aleyhisselam benden bir asır sonra gelecek hakiki bir şahıstır. Ve geldiğinde Risale-i Nur'u kendine program yapacaktır derken, Mehdi Bediüzzaman'dır. Mehdi şahs-ı manevidir. Mehdi Risale-i Nur'dur. Mehdi gelmiş geçmiş demek Bediüzzaman Hazretlerinin anlattıklarına uygun değildir.